Merhabalar değerli arkadaşlar. Sigorta kutusu ve kaçak akım rölesi. Değerli arkadaşlar, ben e, burada kendime yeni bir ortam yapıyorum. Sizlere daha iyi videolar çekmek için. Sigorta kutusu nasıl bağlanır size tek tek tarif edeceğim. Hemen başlıyoruz vakit kaybetmeden. Kontrol kalemiyle göstereceğim. Ee, şu anda burada şu kısım kafanızı karıştırmasını istemiyorum şimdilik. Yani şu yok, şunu yok sayalım. Standart e, sigorta anlatıyorum. Hiç bu tarafa odaklanmayın. Sigorta kutumuzu buraya vidaladık veya e, sıvanın içine sıvayla bunu monte ettik ve borularını döşedik. Kablolarını da çektik. Sıra bağlantısına geldi. Ben bağlantısını anlatıyorum size. Bu konuyla ilgili sorularınız olursa e, videonun altına sorabilirsiniz. Size dönüş yapacağım. Kaçak akım sigortasını ilk önce elektrik ilk önce kaçak akım sigortasına girmesi gerekiyor ve nötr. Toprağa direkt bağlıyoruz. Toprak geliyor. Nereden toprağa bağlantı yapıldıysa geliyor ve toprak burada dağıtılıyor. Bütün prizlere toprağı dağıtıyorsunuz. Bu toprağı dağıtırsanız e, çarpılma durumunuz e, ve kullandığınız elektronik eşyalar korunur. Çünkü buradan sigorta atacaktır temas ettiği takdirde. Arkadaşlar fazı üstten veriyoruz. E, nötrü de hemen onun yanından veriyoruz. Sol taraftan. Şu anda burada elektrik var. E, çıkışı da yine alttan çıkıyoruz arkadaşlar. Şurada görünüyor mu bilmiyorum. Göstereceğim birazdan. Bu alttaki kahve, kahverengi sigortanın en başındakine takıyoruz. Sonra köprüleme yöntemiyle arkadaşlar bunu e, tek aparatı da var bunun. Bunu sigortaların üstüne böyle getirip arkadaşlar hepsini birbirine köprüleyebiliyorsunuz. Böyle bir e, parça var. Bakır. Arkadaşlar bu sigortaları da hepsine üstten elektrik dağıttıktan sonra birbirine köprüledikten sonra kullanım amacına uygun olarak yirmi beş amper fırına veriyorsunuz. İşte yirmi amper klimaya veriyorsunuz. Ee, yine on amper kombinize veriyorsunuz. Yani çok akım harcadığınız arkadaşlar yirmi amperde çamaşır ve bulaşık makinesine ayrı ayrı veriyorsunuz. Fırın, çamaşır makinesi ve bulaşık makinesine kesinlikle ayrı ayrı veriyorsunuz. Ama fırına yirmi beş amper takmanızı istiyorum arkadaşlar. Çamaşır makinesi, bulaşık makinesine yirmişer amper yeter. Yine klimaya da kullanılacak klimaya göre on beş ila yirmi, yirmi beş arasında e, akım gücüne göre takabilirsiniz. Buradan çıkan yine arkadaşlar kaldırıyorum bunu.
Yine bu kaçak akım sigortasından çıkan e, nötrü arkadaşlar çıkardıktan sonra burada dağıtıyorsunuz. Bakır bir dağıtıcı var. Bunun üzerine bunu monte ediyorsunuz. Yine buradan çıkan bütün nötrleri bütün nötrleri buradan alıyorsunuz arkadaşlar. Bütün prizlere nötr götürüyorsunuz. Buradan dağıtıyorsunuz ayrı ayrı. Yani çok akım gerektirmeyen yerlere paralelde bağlayabilirsiniz. Sorun değil. Ayrı ayrı çok kablo gider ama akımına göre siz artık bunu düşünürsünüz. Topraklamayı da attınız. Fazı da ayrı ayrı yine fırına ayrı, bulaşık ve çamaşır makinesine ayrı. Buzdolabına fazla gitmez. on amper de yetebilir. Küçük yerlere on amper. Ama e, bazı yerlere on amper, yirmi amper takın. Isıtıcı falan taktığınız zaman arkadaşlar yine yirmi amper takmanız gerekir. Buradan bu kaçı, kaçak akım sigortası arkadaşlar bu dairelerde olmuyor. Ondan daha sonra bahsedeceğim. Şimdi arkadaşlar fazı çıktınız bu kahverengi kabloyla ve bunu dağıttınız bütün hepsine. Şu anda bu fazla arkadaşlar. Bu sigortaların altında bir şöyle bir mekanizma var arkadaşlar. Şöyle göstermek istiyorum. Şöyle bir mekanizma var. Buradaki şuradaki mekanizmayı çektiğiniz zaman şöyle tornavidayla bunu böyle çektiğiniz zaman arkadaşlar buradaki şey de geri gidiyor. Dolayısıyla bu tırnak oraya oturuyor. Yani bunu çektiğiniz zaman zaten çıkıyor. Kabloyu bağlayacağınız yerlerde şuraların içi, bunu kabloları buraya takıyorsunuz. Zaten e, çok özel bir yetenek gerektirmiyor. Kabloları çok güzel sıkın. Kaçırma yapmasın. Bunu topraklama demiştik. Bütün prizlere gidecek topraklama bu. Bu hem sizin hayatınızı hem makinalarınızı korur. Yangın çıkmasına engel olur. Bu kabloları ince takarsanız arkadaşlar yangın çıkar. Eviniz yanar. Dolayısıyla bunu dikkate almanızı öneriyorum arkadaşlar. Bu da yine nötr dağıtıcısı. Az önce bahsetmiştim size. Ee, buradan ben şimdiden götürdüm mesela. Bir priz alttan gidiyor. Şuradan çıkış yaptım. Ee, gördüğünüz gibi maviden aldım. Priz için bir kablo çektim. Burada gördüğünüz gibi antikrom e, üç çarpı iki buçuk bir kablo. E, bunlar da altı, altı milimlik kablolar bunlar da. Şimdi buradan e, topraklamayı aldım. Bu taraftan nötr aldım ve fazı da uygun sigortadan aldım. Mesela yirmi ampere taktım. Çünkü ben burada elektrikli bazı malzemeler kullanacağım. yirmi amperden aldım. otuz iki amper var. Burada çok fazla olur. Ee, ama e, dört beş tane prizi bağlayabilirim. Sigorta atması iyidir. Onu daha sonra değişeceğim. Değişmek istiyorum arkadaşlar. Ee, tekrar kaçık, kaçak akım e, rölesine hemen yukarıda.
Kaçak akım rölesinin yanında bulunan e, akım koruma rölesi var. Tam olarak burada akım koruma rölesi. Akım koruma rölesi de şöyle çalışıyor. Bu da kaçak akım rölesi. Ben ikisini kombine çalıştırdım. Açıyorum. Gördüğünüz gibi yüz yirmi ve error verdi arkadaşlar. Elektriği açmadı. Yani benim sistemime hiçbir şekilde arkadaşlar bu yüz on volt elektriği vermedi. Kontrol ediyoruz. Bütün sistemde vermedi. Bak sigortalarda yok elektrik. Ama line'ın girişine geliyor. Yani bakıyoruz yüz yirmi yüz yirmi volt elektriğimiz var. Şöyle kontrol ediyoruz. yüz yirmi var. Açmadı. Açmadı. Eğer açarsa ne olur biliyorsunuz. E, bu voltajla çalışmayan cihazlarım zarar görebilir. Aynı şekilde yüksek voltaj girdiğinde de şebekeye yani sisteme elektrik vermiyor. Kesiyor. Çok güzel bir cihaz. E, bence harika. Elektrikler gidip geldiğinde veya şi-, e, şimşek çaktığında, e, çok büyük başarı olur. Evinizdeki cihazlar, anakartlar yanmaz, bilgisayarlarınız yanmaz. Ben çok zararını gördüğüm için arkadaşlar bunu, e, böyle yaptım. Sistemi tekrar sıfırladım. Sigortamı kapatıyorum. Ve sistemime tekrar yine iki yüz yirmi voltu veriyorum. Ve vereceği tepkiyi hep beraber izliyoruz. Açıyorum. Ve gördüğünüz üzere iki yüz yirmiyi gördüğü an, iki yüz otuzu belli bir aralıktaki voltajı gördüğü an zaten buradan deniyoruz. iki yüz otuz beş volt elektrik aynen, e, gelmiş oldu. Pekala, başka neyi deneyebiliriz? Sistemimiz şu anda çok güzel çalışıyor. Evet, kaçı, kaçak akım rölesi için bir, e, geçici bir priz yaptım buraya ve elimde <clears throat> yedi yüz wattlık bir matkabım var. Şimdi arkadaşlar kaçım, kaçak akım rölemizi deniyoruz. Ee, şöyle şu anda nötr bağlı değil. Şurada gördüğünüz üzere elimde, yani şu mavi kablo şöyle dokunduruyorum. Gördüğünüz gibi matkabım çalıştı ve şimdi topraklamaya kaçak akım yapıyorum. Yani kaçak akım tam olarak bu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere sigorta, e, kaçak akım rölemiz attı ve şu anda burada hiçbir şekilde elektrik yok. E, herkes emniyette. Hatta öyle şu kadar söyleyebilirim ki matkap hiç çalışmadı bile. Dokunduğum an kapattı. Çünkü arkadaşlar kaçak akım röleleri, e, bir insanın elektriğe çarpılıp zarar görmeyecek şekilde kaçak akıma maruz, elektrik akımına maruz kaldığın attığı nokta. E, dolayısıyla E, buna dikkat etmek gerekiyor. Ama şayet eğer e, nötrü tamamla, yani nötr elinizle nötrü tutarken elektrik akımına çarpılırsanız arkadaşlar kaçak akım rölesi atmayabilir. Çünkü kaçak akım olmamış oluyor. Siz akımı tamamlamış oluyorsunuz arkadaşlar. Ee, yanlış bilgilendirdiysem de e, ilgili arkadaşlar e, beni e, doğrulayabilirler. Ben öyle düşünüyorum arkadaşlar. Ee, burada sigorta kutumuzda arkadaşlar e, ilk başta genel bir sigorta koydum. Akım kontrol rölesine bağladım. İlk önce elektriği üstten verdim. Alttan çıkışları tekrar kaçak akım rölenin üstten giriş kısmından içeri verdim nötr ve fazı ve alttan yine nötr faz çıktı arkadaşlar. Yani üstten giriyor şebeke, alttan çıkıyor ve yine akım kaçak akım sigortasının üstünden nötr ve faz giriyor, altından çıkıyor ve ilgili yerlere dağıtıma gidiyor ve bu iş bu kadar arkadaşlar. Bu video ile ilgili e, atladığım, kaçırdığım, sizi yanlış bilgilendirdiğim bir şey varsa arkadaşlar düzeltebilirler. E, çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Beni desteklemelerinizi sizlerden beklemeye devam ediyorum. Hep birlikte büyüyoruz arkadaşlar. Ben bildikçe, öğrendikçe bunları size aktarmaya e, inşallah devam edeceğim. E, sevgi, muhabbet ve huzurla kalın. Allah'a emanet olun.